Öykünün mutfağından ıslak kek tarifi. dört adet yumurta alıyoruz. bir buçuk su bardağı şekerimizi alıyoruz. Yarım su bardağı yağımızı ekliyoruz. bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. yirmi beş gram kakao ekliyoruz. bir paket vanilya ekliyoruz. iki paket kabartma tozu ekliyoruz. Aldığı kadar un, iki buçuk, toplamda iki buçuk su bardağı un. Yavaş karıştırma işlemimiz bitti. Önceden yağladığımız kalıbımızı, harcımızı boşaltıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derece fırınımıza gönderiyoruz. Çikolatalı sosumuza geçiyoruz. Bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt ekleyerek iyice karıştırarak bu şekilde kaynatıyoruz. Çırpıcıyla iyice karıştırıyoruz ki topaklanmaması için.
Bu şekilde kaynattık sosumuzu, ılımaya bırakıyoruz. Kekimiz fırından çıktı, soğumaya bıraktım. Ee, sosumuz, çikolatalı sosumuzu da soğumaya bıraktım. Şimdi üzerine, üzerine serpiyorum bu şekilde. Şu şekilde eşit bir şekilde dağıtıyoruz her tarafa. Bu şekilde dolaba alıp iki üç saat dolapta dinlendirmeye. Islak kekimizi dolaptan çıkarttık. Şimdi üzerini süsleyeceğiz. Şu şekilde üzerini süsledik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.